Allah seni inandırsın taa çeyizimden ha. Sen <laughs> evlendiğinde böyle miydin Cavidan? Anam, böyleysen burada işinle. Hanımlar, <laughs> bırakın konuşmayı. Neyi <hiç> kaçırıyorsunuz? <laughs> Hocam! kilo falan vermişimdir. <laughs> vallahi benden bu kadar. Kız, yakında unutulup uçacağım vallahi. Ula Ayfer, sen ne yola çıkan da kabar. Bırak da bırak sinirle durdu beni. Bırak. Asaplarım <laughs> bozuldu. <Ulan. gülüyor> Anam. Ben Anam. kendi bildiğin fitnesi yapacağım. Vallahi. Bak. Bora da bura gibi eğlenceli mi? Ha, size göre eğlenceli. Ha, e ne demek? Yürüyün o zaman Haydi. Ben ha bu arkadaşları yalnız bırakmamak için yoksa yaparım hocam yani. Haydi hayırlı yolculuklar selametle. <laughs> oldu değil mi? Neden oldu kız? Senin kızını mı evlendirmedin? Yok kız. Şu çocuk benim şazmendi talip oldu. <laughs> Aa, hangisi? <laughs> ha bu uşak. O demirleri indiriyor kaldırıyor ya. Aa. O kırmızılı şey bak. <laughs> yürüyün kızlar. Bir yakından bakıverelim. <laughs> Hadi bakalım. <bu, bu. gülüyor> ayıp dur da ayıp. Adamın burnunun dibine girilir mi? Kız ya digerim niye ayıp oluversin? Hamamda kız bakmak gibi düşünüver gari. Hadi kız bak. Yürü yürüyün. <laughs> Ne bakayım sen? Kasabım. Sigortan falan var mı? Halkur bizimki. Maşallah, gücün kuvvetin de pek değerli yerindeymiş. Bu kasla senin mi, hapınan mı yapıverdin yoksa? Yok, çalışarak. Anlamayayım ki ne diyeyim. Gaz çarını diyeyim, gazlarını Bana bak, evin, araban falan var mı? Var da... ...siz neden soruyorsunuz bunları? İyi, iyi mi? Allah Allah. Kim aldı sizi buraya ablacığım? Siz evlilik programı yerine spor salonuna gelmişsiniz. E -h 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 -h. Maşallah. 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 Ulan kalsın karı lan. Ne dedi? Kız Ayfer gözün aydın. Gözün aydın. Ne? Senin damat çöpsüz üzüm maşallah. maşallah. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Oy. Ula Ayfer. Oy bizim ne yiyemiz <laughs> eşli penik mi pinuk? Bir daha öldürsen etmem onu ya. Tikine duramıyorum duramayırım da. Sipini. Oh. sorma ya gel Kolum ayrı, bacağım ayrı. Kız üstümden dır geçti sanki ya. İşte bilmedi o naneleri yersen ha böyle olursun. Uy anam sırtlarım, bellarım, her yerlerim. Tutmay. Ya Diker. Bak bak. Çok kötüysen bir çiğneyim. Kalsın. Alın ağrınız geçer belki. Uy benim güzel kızım benim. Sağ ol, kurban olsun anacığım. Oh. Ah. Yok kız, ben alamayacağım. Koysun oraya. Oy. Ah. Ya siz gidin sahilde yürüyüş falan yapın. Sizin beyninize aerobik spinning falan. Siz artık yaşlısınız. Bunu kabul edin. Oy! Bana bak, dua et, halim yok. Alırdım ayağımın altına seni. Yeğenim zumba varmış, gidecek misiniz? Ben seni şimdi duvara Ay. bir zumbalarım. Görürsün gününü. Mahtap geçiyor bizle de. Kız bana bak ya. Her yanımız felç oldu ama iyi eğlendik. Ha. Kız o kasabın yeni ne böyle. O nasıl kaslı bir adam değil, var ya. Maşallah. Kız aynı Arnavut Şıvazen Egel gibiydi. Ha. O kim kız? Kız Terminatör yok mu? Hasta la vista baby değil. Bilmiyorum mi? Cevap. Tövbe Elif su telefon çalay getir kızıma buraya. Terlik atmazsan getiririm. <laughs> Uy! Bacak sus. Getir ha buraya. Uy. Kalkan Alo. Ah. Alo. <laughs> Alo halacığım ben Fatih. Uy Fatih nasılsın uşum? İyiyim halacığım. Ee, reis babama bakmıştım da. Uh, bak bakayım bugünler aranızdan susuz muy? Aa, öyle öyle. Ee, telefonla ulaşamıyorum dedim. Evde mi acaba? Ha, görmedim onu. Aradın mı sen? Şarjı bitmiş galiba. Ulaşamadım. O yüzden seni arayayım dedim. Ha, ulaşamazsın. Uşum ona. O isterse ulaşır ancak. Sen daha kaynatan utanmadın mı? Eee tamam e, halacım ya. Kusura bakma. Seni de rahatsız ettim. Estağfurullah. Uy. Fatih mi? Ha, kibar çocuk. Çok efendi çocuk, çok. Maşallah. Şanslısın vallahi. Darsın başımıza inşallah. Kız, kalk. Bir gaz gevşetici bir şemel hem getir sürelim ha buralarımızı. Kızım, oh. bırak sen onu bunu. Bir sokum yiyecek bir şey getir de yiye kaydı. Ya iyice hizmetçi <laughs> yaptınız beni ya. Yürü kız. Çok bilmiş.